Evet, Ares oyuncularıyla birlikteyiz. Kaptan Ozan ve bugün harikalar yaratan kaleci Erdal. Yani diğer kaptan biraz kafadan arıza olduğu için artık herhalde ikinci kaptan olarak sen artık kaptansın.
Estağfurullah.
Yani biz öyle görüyoruz. <laughs> Güzel bir maçtı. 4-3 çekişmeli. Evet, önce günün kahramanlarından, yani sen nasıl bir kalecisin ya?
Estağfurullah abi.
<laughs> Sen bir şey söyleyeceğim ama kesin laf yiyeceğim sonra.
Ben de çok iyi oyuncuyum.
Anıl'dan bin kat daha iyisin. <laughs>
Hak veriyorum bu konuda.
Estağfurullah.
Anıl'dan bin kat iyi.
Evet Erdal.
En kötü günümüz böyle olsun. İyiydi abi, çekişmeliydi. Allah daha çok gelmelerini istedim bir ara. Gaza geldim diyebilirim.
Bir ara çok baskılıydınız.
Evet. Taraftarlarımızın desteğiyle maçı kazanmayı başardık.
Sigara var mı?
Evet, röportaj alındığını unutan bir kaptanla beraberiz. Evet Ozan.
Erdal ismini ver Erdal. Maç güzeldi.
Senden de maç görüşleri alalım.
Karşı takımı tebrik ederim. Bayağı bir çekişmeli geçti maç. Biraz faulliydi. Ama karşı rakibin de ayağına sağlık. Bugün güzel bir galibiyet aldık. Takımımı tebrik ederim. Teşekkür ederim.
Allah arkadaşlar ayaklarınıza sağlık. Ben de başarılarınızın devamını diliyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet.